Merhaba arkadaşlar, Mersin Medicine kanalına hoş geldiniz. E, dersimizin adı fizyoloji. Öncelikle fizyolojinin ilgi alanından bahsedelim biraz. Sonra şu gördüğünüz kitaplardan konuşacağız. Fizyolojinin e, ilgi alanı vücuttaki mekanizmaları, organizmadaki işlevlerin nasıl olduğunu incelemektir. Bu inceleme hücresel seviyeden başlar. Organ, sistem ve tüm organizmadaki işlevler nasıl olmaktadır bunu inceler. Dersin konusu tıbbi fizyoloji, yani insan fizyolojisi, bu bizim ilgi alanımız. Hayvan fizyolojisi veteriner fakültesinde okutuluyor. Bitki fizyolojisi ziraat fakültesinde okutuluyor. Bakteri ya da virüs fizyolojisi ise mikrobiyolojinin ilgi alanı. Hücre içi organellerden başlayarak mitokondrinin işlevi nedir, nasıl çalışır, enerjiyi nasıl üretir, hücrenin işlevi nedir, hücre zarından taşınma vesaire hepsi fizyolojinin ilgi alanına girmektedir. Organlar nasıl çalışır, karaciğer nasıl oluşur ya da sistem bakımından baktığımızda solunum sistemi nasıl çalışır, havadaki gazları nasıl alırız, nasıl veririz, oksijeni nasıl kullanırız, kanda nasıl taşınır, bunların hepsi fizyolojinin ilgi alanına girer. Takip ettiğimiz genelde iki kitap var. Birisi Ganong ve yani Ganong ve Guyton. Ben Guyton'u öneriyorum. Guyton beş senede bir çıkıyor. Ganong ise iki yılda bir çıkıyor. Ganong daha güncel ama Ganong'u anlaması daha zor. Çünkü Ganong'u anlayabilmeniz için bazı yani fizyolojik terimlerin tanımlarını bilmeniz gerekiyor. Guyton ise daha anlaşılır. Yani baştan başlamak için Guyton her zaman daha iyidir. Bu Ganong, şu ise Guyton. E, şunlar da diğer kitaplar. Yani ek kaynak olarak da bunlardan da faydalanabilirsiniz. Her neyse, e, biz fizyolojiyi sistem sistem inceleyeceğiz. Dolaşım sistemi fizyolojisi, üriner sistem fizyolojisi. Şimdi e, şu şekilde ise e, hücresel organizasyon levellerinden bahsetmiş. Yani e, basamaklarından bahsetmiş. İşte en temel hücreden sistemin nasıl oluştuğuna doğru bir gidiş söz konusu. Hem fizyoloji sistem sistem inceleyeceğiz dedik. Dolaşım sistemi fizyolojisi, üriner sistem fizyolojisi. Vücuttaki bir takım organlar bir araya gelerek sistemleri oluşturuyorlar ve beraberce bu işlevleri yürütüyorlar. Ee, şimdi bazı değerlerden söz edeceğiz. Bu değerler kitaptan kitaba, kaynaktan kaynağa değişir. Aralıkları bilmek daha doğrudur. Ee, bir örnek vereceğim ama ondan önce şu şekilden biraz söz edelim. Bu da dolaşım sistemini anlatan bir şekil. Ee, yani işte burada az önce söylediğim gibi fizyolojinin ilgi alanı bunların arasındaki ilişkiyi incelemek. <clears throat> Şurada da başka bir şekilde ise dolaşım sisteminin genel organizasyonundan bahsediyor. Aslında bu şeklin pek bir esprisi yok. Yani bunu da geçebiliriz. Şurada da az önce söz ettiğim işte dolaşım sistemi, e, sindirim sistemi, solunum sistemi, üriner sistem, iskelet sistemi, kas sistemi, bunlardan bahsetmiş. Yani bunların şekillerini göstermiş. Pek net gözükmüyor ama yani görmenin de bir anlamı yok. Bunları zaten ileriki derslerde tek tek anlatacağız. Az önce söz ettiğim gibi değer aralıklarından bahsetmiştim. Burada bazı değer aralıklarından bahsetmiş. Ee, işte oksijenin, karbondioksitin, sodyum gibi. Ee, şimdi bu değerler kitaptan kitaba, kaynaktan kaynağa değişir dedim. Aralıkları bilmek daha doğrudur dedim. Örnek olarak verecek olursak plazmadaki sodyum konsantrasyonuna birisi yüz kırk iki der bir kaynak, diğeri yüz kırk beş der. Guyton yüz kırk iki der, Ganong yüz kırk beş der. Bu değerlerin normal aralıklarını bilmek daha doğru. Guyton'da plazmadaki sodyum için yüz otuz sekiz yüz kırk altı arasında, hatta yüz elliye kadar çıkıyor denir. yüz kırk iki de doğru, yüz elli de doğru ama yüz otuz beş deniyorsa yanlıştır arkadaşlar. Kaynaklar arasında bir miktar normal değerlerde farklılıklar olabilir. Buradaki fizyolojik değerler ise standart bir insanda ölçülen değerlerdir. Yani standart bir insan derken boyu bir yetmiş metre olan, kilosu yetmiş kilogram olan genç yetişkin sağlıklı bir erkekte ölçülen değerlerdir. Böyle bir kişinin vücut yüzeyi de bir nokta yedi metrekare eder. Tıp kaynaklarında okutulan değerler boyu bir yetmiş olan, kilosu yetmiş kilogram olan, yirmi yirmi beş yaşlarında yetişkin genç sağlıklı bir erkekte ölçülen değerlerdir. Ee, eğer verilen değer kadın ve erkek arasında değişiyorsa o zaman ayrı ayrı söylenir. Örnek hematokrit için erkekte kırk beş, kadında kırk denir. Ama sadece kırk beş diye söyleniyorsa bu değer erkekte ölçülen değerdir. Ve kişinin yaşı, boyu, kilosu, cinsiyeti değişirse bu değerler az çok değişir sonuçta. Ama standart değerler az önce bahsettiğimiz gibi standart bir insandan ölçülen ve söylenen değerlerdir. Buradakiler işte standart bir insandan ölçülen değerler. Bunlar, e, genç, sağlıklı ve yetişkin bir erkeğe göre ölçülmüş olan değerler. Bu şekilde ise negatif feedback'ten bahsetmiş. E, ben de bunu soracaktım zaten. Negatif ve pozitif feedback nedir diye biraz düşündüğümüzde ne, neler söyleyebiliriz? Eğer vücuttaki bir reaksiyon kendi kendini sınırlıyorsa, başlangıçtaki ürünü baskılıyorsa biz buna negatif feedback diyoruz. Bu ilk aşamaları bir yerde baskılar ve son ürünün artmasını önler. Biz buna negatif feedback ya da negatif kısır döngü diyoruz. Bunun tam tersi pozitif feedback. Yani bu defa ortaya çıkan son ürün başlangıçtaki ara basamakları arttırır ve sürekli kısır bir döngü şeklinde bu son ürün sürekli artar. Buna da pozitif feedback diyoruz.
Bunu da geçtik. Şimdi şu şekilden biraz söz edecek olursak. Normal bir insanda kanama sonucu ortaya çıkan reaksiyon gösterilmiş burada. Bir insanda yaklaşık olarak beş litre kan vardır ve kalbimiz bu beş litre kanı bir dakika içerisinde tüm vücuda pompalar. Tüm kan her dakikada vücudumuzda bir tur atmış olur ve bu şekilde o gösterilmiş. Kalbin pompalama miktarı beş litre. Bu kişide ani bir kanama yapılırsa, yani bu kişi bir litre kan kaybederse ani kanama sonucu, şurada gösterdiği gibi blood bir litre demiş. Bu kişiyi hiç tedavi etmeseniz de bu kişi saatler içerisinde normale döner. bir litre kan kaybı sonucu ölmez yani. Vücuttaki düzenleyici mekanizmalar devreye girer ve kalp debisini, kişinin arteriyel tansiyonunu normale döndürür. Hiçbir tedavi edilmese dahi. Ama eğer aynı şekilde akut olarak, ani olarak iki litre kan kaybı olursa, böyle bir kişiye dışarıdan tedavi yapmazsanız bu kişi saatler içerisinde ölür. Burada da göstermiş. Dediğim gibi ölür çünkü vücuttaki bütün mekanizmalar devreye de girse iki litrelik kan kaybını telafi edemez. Tedavi edildiği zaman birkaç saat içerisinde bu kişi ölür. Tedavi edilmediği zaman birkaç saat içerisinde ölür. Burada ilk normale dönmesinde vücuttaki düzenleyici mekanizmalar bir negatif feedbackle, şu bir litrelik kan kaybından bahsediyorum. Bir negatif feedbackle buradaki kan basıncını, kalbin dakikadaki pompalama miktarını normale döndürürken iki litrelik kan kaybı bir takım pozitif feedback devrelerini devreye sokarak kişinin ölümüne yol açar. Burada hem bir negatif feedback hem bir pozitif feedbackle düzenleyici mekanizmaların kan kaybı miktarına göre devreye girmesini göstermiş. Yine bunlar akut kan kaybıdır, yani ani kan kaybıdır. Yani bir kişi kronik olarak iki litre kan kaybettiği halde ölmeyebilir. Kişinin bağırsaklarından bir kanaması vardır. İşte her gün azar azar kanıyordur. Bu kişi iki litre de kan kaybedebilir. Vücut ona adaptasyon gösterir ve kişi ölmez. Ama akut olarak aniden iki litrelik bir kan kaybını vücut tolere edemez. Mesela kan vermeye gittiğinizde iki şey sorarlar size. Ee, daha önce ne zaman kan verdiğinizi soruyorlar. Genelde bir ünite kan verirsiniz. Bir ünite dört yüz elli mililitre falandır. Bazen gerekli olursa kişi iki ünite de kan verebilir. Yani iki ünite yaklaşık bir litre eder. Bu kadar miktarı sağlıklı ve normal bir kişi tolere edebilir. Eritrosit hücrelerinin yaşam ömrü dört ay olduğu için kişi kan verdiği zaman verdiği kan hücrelerinin eritrositlerinin yerine konması yaklaşık bir buçuk ay sürer. Yani genelde üç aydan önce yeni bir kan almazlar. Siz de vermeyin. Çünkü sizin verdiğiniz kan hücreleri henüz yapılıp dolaşıma katılmamıştır. Yani kişi her ay başı gidip kan veremez bundan dolayı. Bunu geçtik ve konumuz vücut sıvılarının sektörlere dağılımı ve elektrolit dengesi. Asıl bahsedeceğimiz olay.
Şimdi sağlıklı bir genç erkeğin vücudunun yaklaşık olarak yüzde altmışı su. Ee, geri kalan yüzde on sekizi proteinden, yüzde on beşi yağlardan, yüzde yedisi de minerallerden oluşmuştur. yüzde altmışı su derken bu değerler genç, sağlıklı bir erkekteki değerler. Yani kadınlardaki, yaşlılardaki ya da çocuklardaki değer değil. Yaşlara göre baktığımızda kişi yaşlandıkça şekilde de görüyorsunuz vücuttaki su oranı azalır. Yine kadınlardaki su miktarı erkeklerden daha düşüktür. Sağlıklı genç bir erkekteki su oranı yüzde altmış iken kadınlarda yaklaşık yüzde ellisi sudur. Neden böyledir? Sebebi kadınlardaki vücuttaki yağ oranının yüksek olmasıdır. Yağ suyu tutmaz. Bundan dolayı kadınlardaki sıvı ya da su miktarı daha düşüktür. Erkeklerdeki kas miktarı daha fazladır kadınlara göre. Kadınlarda yağ miktarı daha fazladır. Bundan dolayı aynı yaştaki kadınlardaki total sıvı miktarı erkeklerden daha düşüktür. Yani aynı yaştaki kadınların aynı yaştaki erkeklere göre total sıvı miktarı daha düşüktür. Yine yaşlanmayla beraber vücuttaki sıvı miktarı azalır. İşte altmış yaşın üzerinde erkeklerde yaklaşık yüzde elliye düşer. yüzde altmıştan başta yüzde altmış iken yüzde elliye düşüyor bir süre sonra. Bunun sebebi de metabolizma hızının yavaşlamasıyla beraber vücutta kas kitlesinin azalması ve yağ kitlesinin daha fazla artmasıdır. Yağlar suyu tutamadığı için yine yaşlanmayla beraber vücuttaki sıvı miktarı azalır. Vücuttaki sıvı miktarı böyleyken günlük sıvı alımı ya da sıvı atımı nasıldır? Biraz da bundan söz edelim. Şu şekilde bakacak olursak. Normalde yaklaşık içilen sıvı miktarı iki litre kadar. Karbonhidratların ya da besinlerin metabolizması sonucu iki yüz mililitre kadar da sıvı açığa çıkar. Total vücuda giren sıvı miktarı iki üç litre kadardır normal şartlarda. Vücuttan sıvı çıkışı ise deriden ve akciğerlerden insensible, şurada söz etmiş ya da fark edilmeyen, yani insensible fark edilmeyen demek, bir sıvı kaybı vardır sürekli deriden ve akciğerlerden. Bu ikisinin toplamı yedi yüz mililitre kadardır. Onun dışında yüz mililitre terleme ile yüz mililitre dışkı içerisinde geri kalanın hepsi de idrar yoluyla yaklaşık bir nokta dört litrelik bir sıvı kaybı olur. Alınan sıvı ile kaybedilen sıvı birbirine eşittir. Akciğerlerden insensible ya da fark edilmeyen sıvı kaybının sebebi nefes alıp verirken aldığımız hava bir miktar ısıtılır. Bir miktar da içerisindeki su buharı daha düşüktür normal havadan. Bir miktar su buharıyla etkileşime girer ve akciğerlerden her nefes alışverişte bir sıvı kaybı yaşanır. Bunun günlük toplam miktarı üç yüz elli mililitre kadardır. Yine deriden de insensible dediğimiz fark edilmeyen bir sıvı kaybı, yani terlemenin dışında bir şeydir. Bu da fark edilmeyen bir sıvı kaybıdır. Bunun miktarı da yaklaşık üç yüz elli mililitredir. Bu terleme ile alakası olmayan bir sıvı kaybıdır.
Yine deri aslında konnefiye bir yapı. Mesela yanıklarda deri kaybedilir, deri yanar. Deri yanarsa kişide aşırı miktarda sıvı kaybı olur. Yani yanık hastalarında sıvı kaybı çok fazladır arkadaşlar. Bu yanık hastaları deriden sıvı kaybederler. Onlara hemen sıvı elektrolit tedavisi yapmak gerekiyor. Ve yanık ünitelerinde tedavi yapılır bu tür kişilerde. Derinin bütünlüğü ortadan kalkarsa deriden sıvı kaybı aşırı miktarda artar. Yine kişinin aşırı kusması varsa gastrointestinal sistemden kusma yoluyla sıvı kaybeder. Ya da kişi ishal olduysa, diyare olduysa bu defa feçes yoluyla normalde az kaybedilen sıvı miktarı ishalli durumlarda aşırı miktarda artar. Şimdi bir de yan tarafta bir şeyden söz etmiş. Bu uzamış ve ağır bir egzersizdeki sıvı kayıplarını gösteriyor. Ee, yani uzamış ve ağır bir egzersiz olduğu zaman ne oluyor diye bakıldığında atılan kadar, yani vücuttan çıkan sıvı kadar yaklaşık sıvı alınacak arkadaşlar. O yüzden bu şekilde soru işareti konmuş. Akciğerlerden kaybedilen sıvı miktarı artıyor. Insensible sıvı miktarı artıyor. Bunun sebebi nefes alıp e, bunun sebebi nefes alıp verme arttığı için buradan fark edilmeyen sıvı miktarı da artar. Ancak derideki artmıyor. Deride egzersizle beraber terleme olursa buradaki ter yoluyla atılan sıvı miktarı aşırı miktarda artıyor. Feçesteki değişmiyor. İdrar miktarı tam tersine azalıyor. Ama toplamda iki buçuk üç katına kadar sıvı kaybı olabiliyor. Uzamış ya da ağır egzersizde kaybedilen sıvı kadar kişinin sıvı alması gerekiyor arkadaşlar. Normal bir kişi bir günde ağız yoluyla yirmi litre kadar sıvı alamaz. Yani bunun bir üst sınırı var. İstemli olarak da içemezsiniz isteseniz de. Eğer kaybınız yoksa sağlıklı bir kişi bundan daha fazlasını bir kişiye vermek gerekirse damar yolundan vermek gerekiyor. Sıvı kaybınız yoksa yirmi litre kadar sıvıyı ağız yoluyla alamazsınız. Şimdi buradaki tablodaki değerleri ezberlemeniz gerekmiyor. Ama şunu bilin, sıvı kaybını en fazla idrar yoluyla çıkarıyoruz. Insensible kayıpların nereden olduğunu bilin. Egzersizde terlemenin çok arttığını bilin. Feçes yoluyla az miktarda bir sıvı atıldığını bilin. Vücuttaki sıvı kompartmanları ya da bölümlerinize baktığımız zaman ise, yani bölümlerine baktığımız zaman ise bu şekilde görüyorsunuz. Baktığımız zaman belli başlı iki bölük var. Biri hücre içi sıvı, intraselüler sıvı ya da I C F ile gösterilir. İngilizcesi intraselüler fluid olduğu için. Diğeri hücre dışı sıvı, ekstraselüler sıvı. Bu da E C F, ekstraselüler fluid. Vücudumuzun ağırlığının yüzde altmışı su dedik. Vücuttaki total sıvının üçte ikisi intraselüler sıvı, üçte biri ise ekstraselüler sıvı arkadaşlar.
Vücut ağırlığının yüzde kırkı hücre içi sıvı oluyor. yüzde yirmisi de hücre dışı sıvı oluyor. Bu yaptığımız oran orantıya göre üçte iki ve üçte birlik orantılara göre. Hücre dışı sıvı da aslında üçe ayrılıyor arkadaşlar. Bir tanesi interstisyel sıvı, diğeri plazma, diğeri ise transselüler sıvı diye üç kısımda incelenebiliyor. İnterstisyel sıvı dediğimiz şey hücrelerin arasındaki sıvı, yani hücreler arası sıvı. Plazma dediğimiz damar içerisindeki kanın sıvı kısmı. Ekstraselüler sıvı total ağırlığın yüzde yirmisiydi. Bunun yaklaşık dörtte üçü interstisyel sıvıdır. Yani yüzde on beşe karşılık geliyor bu da. Geri kalan dörtte birlik kısım plazmadır. Plazma da yüzde beşe karşılık geliyor. Vücut ağırlığınızın yüzde beşi plazma. Transselüler sıvı bir, e, bu hesabın içerisinde yok. Yani bu şekilde de gösterilmemiş. Transselüler sıvı vücudumuzdaki bazı boşluklarda bulunan, miktarı az olan, bazı yerlerde bir miktar özelleşmiş olan sıvılardır. Mesela beyin omurilik sıvısı, B O S. Bunun miktarı fazla. Aslında bu bir e, yani istisna kabul edilebilir. Transselüler sıvı kabul edilir, B O S. E, eklem içi sıvılar, peritondaki sıvı, göz küresi içindeki sıvı örnek olarak transselüler sıvıya verilebilir. Bunların toplamı hesaba genelde katılmıyor arkadaşlar. Bu sıvı kompartmanları arasında sürekli bir geçiş ve bir alışveriş ve sonucunda bir denge vardır. Yani hücre içi sıvı ile hücre dışı sıvı arasında, plazma ile interstisyel sıvı arasında sürekli bir alışveriş vardır. Mide yoluyla alınan sıvının bağırsaklara geçmesi hem mideden hem bağırsaklardan özellikle ve plazmaya geçmesi, plazmadan interstisyel sıvıya, oradan hücre içerisine sürekli bir döngüsü var. Yine buradan akciğerlerden sıvı kaybı, böbreklerden ve deriden sıvı kaybı söz konusu. Şimdi diyelim ki sağlıklı bir kişide kaç litre hücre içi sıvı var? Cevabı yirmi sekiz litre. Çünkü vücut ağırlığını yetmiş kilogramdan hesaplayacaksınız ve yetmişin yüzde kırkını alacaksınız. Bu da yirmi sekiz litre yapar. Sağlıklı bir kişide vücuttaki total sıvı miktarı kaç litredir diye soracak olursak bu da kırk iki litredir. yetmiş kilogramın yüzde altmışı su, yani sıvı miktarı. Sağlıklı bir kişide interstisyel sıvı miktarı kaç litredir? Bu da yetmiş kilogramın yüzde on beşini alıyorsun, on buçuk litre yapıyor. Sağlıklı bir kişide kaç litre plazma vardır? Bu da yetmiş kilogramın yüzde beşi, üç buçuk litre. Bunları hem oran olarak hem de miktar olarak bilmeniz gerekiyor. Suyun özgül ağırlığı bir olduğuna göre kilogram ya da litre olarak söyleyebiliyoruz. Örnek yetmiş kilogram ama, e, buradaki total sıvı miktarı kırk iki kilogramdır. Aynı zamanda kırk iki litre manasına gelir söz ettiğimiz şey.
Kanın iki kısmı var arkadaşlar. Bir hücresel elemanları, diğeri ise plazması yani sıvı kısmı. Plazması yani sıvı kısmı vücut ağırlığımızın yüzde beşidir. Ancak kanın tamamı vücut ağırlığımızın yaklaşık yüzde sekizini oluşturur. Total kan yüzde sekizdir. İnterstisyel sıvı ile plazma arasında bir sıvı alışverişi var. Vücuda sıvı alımı gastrointestinal sistem yoluyla, ağız yoluyla oluyor. Eğer damardan vermiyorsanız böyle. Küçük bir arterde dokuya kan geliyor. Küçük bir venle dokudan uzaklaştırılıyor. Vücudumuzdaki hücreler birbirine yapışık değildir. Aralarında interstisyel sıvı dediğimiz hücreler arası bir sıvı vardır. Hücre zarları, hücre duvarları birbirine temas etmez. Arterler yoluyla dokuya besin ve oksijen gelir. Besin maddeleri ve oksijen damar dışına çıkarken önce interstisyel sıvıya geçer, oradan hücre içerisine geçer. Bu hücreler gelen besini ve oksijeni kullanırlar. Açığa çıkan atık maddeler ve karbondioksiti hücreden dışarıya atarlar. Atılırken önce interstisyel sıvıya atılır. Oradan daha sonra damar içerisine geçer. Ven, venüller içerisine geçer ve buradan atık maddeler uzaklaştırılır. İnterstisyel sıvı basıncı negatif bir basınçtır. Atmosfer basıncının altındadır. Bu negatif, e, negatiflik aslında hücreleri bir arada tutan en önemli güçlerin başında gelir. Hücre duvarları birbirine temas etmezken bütün hücrelerin arasında bir sıvı varken bu sıvının negatif basınçlı olması hücrelerin bir arada tutulmasını, tutulmasını sağlayan en önemli güçtür. Ve interstisyel sıvının bileşimi bu hücrelerin canlı kalabilmesi için oldukça önemlidir. Çünkü hücreler her türlü alışverişini interstisyel sıvı aracılığıyla yapar. Yani gelen besinler interstisyel sıvıya geçer. Ondan sonra hücreye geçer. Atık maddeler önce interstisyel sıvıya atılır. Oradan kana geçerler. O yüzden interstisyel sıvının bileşiminin değişmez ve sabit olarak tutulması oldukça önemlidir. Bu sıvıya, interstisyel sıvıya hücrelerin iç ortamı da denir. Bundan sonraki şekilden söz edecek olursak alalım şu şekilde. Şimdi burada da e, İngilizceleri yazıyor ama zaten az çok az önce söz ettiğim şeylerin aynısı. İşte plazma, interstisyel sıvı, intraselüler sıvı, ekstraselüler sıvı şuranın tamamı oluyor. Burada da lenfatiklerden söz etmiş. Lenfatiklerden ayrıca söz edeceğiz arkadaşlar. O çok önemli bir konu. Ve ne dedik? İnterstisyel sıvı hücrelerin iç ortamı denir dedik. Biraz da homeostazisten bahsedelim. Homeostazis iç ortamın değişmez, sabit olarak tutulması demek. İşte iç ortam dediğimiz yer interstisyel sıvı arkadaşlar. Değişmez, sabit olarak tutulması demek de bu interstisyel sıvı dahi elektrolitlerin, buradaki glikoz miktarının, besin miktarının, gaz miktarının, Buranın pH'ının değişmez sabit olarak tutulması gerekir. Bunlar değişirse hücreler canlılıklarını kaybederler. Bu yüzden iç ortamın sabit olarak tutulmasına homeostazis diyoruz. Hücrelerin canlı kalabilmesi bu sıvının değişmez olarak tutulmasına bağlıdır. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersi e, bunun e, konunun konu başlığını ikinci videosunda anlatacağız. Anlatacağım daha doğrusu. E, videoyu beğendiyseniz beğenme işaretine, beğenmediyseniz beğenmeme işaretine, sorunuz veya herhangi bir öneriniz varsa videonun altına yorum yapabilirsiniz. E, ayrıca kanalıma, Mersin Medicine kanalına abone olmanızı öneriyorum. Hoşça kalın, iyi günler.